Evet Ali Çınar, nasılsın?
İyi.
Yarın ne yapacağız?
Bademcik ve geniz eti ameliyatı olacağım.
Ne hissediyorsun peki?
İyiyim, çok iyi hissediyorum. Yani bir daha asla hasta olmayacağım. Orada bol bol dondurma verecekler falan. Ondan sonra istediğim kadar orada yatacağız böyle. Biraz uyurum orada eşyalarımı.
Evet, senin bademciklerin çok sık enfeksiyon oluyordu.
Şöyle göstereyim mi?
Yok, gösterme. Bademciklerin çok sık enfeksiyon oluyordu.
Evet.
Bir de rahat nefes de alamıyordun gece yatarken.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan sonra inşallah güzel bir operasyonla Doktor Cem Bey'le bu operasyonlar geçtikten sonra rahat rahat hayatını sürdürebilmeni ümit ediyoruz. İnşallah güzel geçer. Bir kitabımız var. Onu bu akşam okuruz. Doktor Cem Bey'in bize önerdiği, kendisinin yazdığı çocukların okuması için. Ona bakarız. Yarın da gideriz.
Aa,
Ameliyattan sonra da şey yaparız, tamam mı? Hani ağrı sızı var mı yok mu falan. Seni çekeriz.
şöyle göstereyim.
Bugün anestezi için kan tahlili yaptık. Kan değerlerin gayet güzelmiş. Bir sorun yokmuş. Şu anda 12'den sonra herhangi bir şey yiyip içmeyeceksin. Yarın sabah 7.30'da hastanede olacağız.
Şöyle eşyalarımı da gösterebilir miyim?
Tamam. Bunları mı alacaksın?
Şu eşyalarımı gösterebilir miyim?
Onları yarın yanına mı alacaksın?
Evet.
Ne yapacağız oğlum? Hastaneye yatılığa gitmiyoruz ya. Bir iki tane bir şey al yeter.
Su aldım, şunu aldım, kıyafet aldım, boyama aldım, kitap aldım.
Bu okul çantan değil mi senin?
Evet.
Tamam. Hadi devam ederiz o zaman videoya sonra.
Tamam.
Görüşürüz.
Yarın sabah görüşürüz. Bye.
Evet Ali Çınar, günaydın.
Günaydın.
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Çok güzel. <laughs> Ya çok korkuyorum. Ama yine de iyi.
Neden korkuyorsun?
Abi yapma.
Ama şey yani, birazdan dedi ya doktor, bir cesaret şurubu içeceksin dedi. Ondan sonra dedi halledeceğiz dedi işlemleri. Korkma, hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Hiçbir şey anlamayacaksın. Burası da bizim odamız. Annemiz. Annemiz, sen ne düşünüyorsun?
Üzgünmüş. Ya da mutlu.
Hayır bak. Bu operasyondan sonra çok daha sağlıklı olacaksın, biliyor musun? Daha rahat nefes alacaksın. Kilo alabileceksin. Sen hep aynı kiloda kaldın. Kilo alabileceksin. Daha rahat koşabileceksin. Büyüyeceksin yani. Gece uykularında ağzın açık uyumayacaksın falan. Bir sürü avantajı var. Tamam. Burası da odamız. Gayet güzel ya. Ataşehir Memorial.
Cesaret şurubunu içtin.
Evet. Hani uyutması gerekirken uyutmadım.
Oğlum daha yeni içtin. Daha mideye yeni indi. 10 saniye oldu. Eyvah. Uyudu. Uyudun mu?
Anne.
Şöyle.
Kolunu kaldır bakayım. Benim adım ne? Benim adım ne? He? Senin adın ne? Ne? Annenin adı ne? Kardeşinin? İyi uykular. Aşağıya indiniz ya siz. Hani sizi oraya taşıdılar ya ameliyathaneye.
Evet.
Ne oldu ondan sonra?
O zaman uyuyordum ki ben.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Şu an nasılsın peki?
İyiyim.
Birazcık ağrın olabilir dedi doktor ama geçecek, tamam mı?
Tamam.
Şimdi meyve suyuyla başladık. Sonra süt, ayran var. Bir de bol bol dondurma yesin dedi. Senin arayıp da bulamadığın şey.
Sen gördün mü doktoru?
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Ali Çınar, bunu rengi seçip buralara mı dokunuyorsun? Mesela bakayım. Ha. Aslan yapıyorsun şu an. Bir kere ben de dokunayım mı?
Nasılsın?
Evet. Hala canım çok acıyor.
Oğlum.
Ama çok normal.
Aklına getirme bak. Tableti aç. Birazdan hediyen de hazır olacak. <clears throat> Tamam. Evet. Ali Çınar'ın
Buyurun. Hediyemiz.
sürprizi de geldi.
Bunu durduralım şimdi. Yardım edeyim mi?
Minecraft.
Yardım edeyim mi?
Minecraft.
Ali Çınar, biz de merak ediyoruz içinden ne çıkacak.
Sürprizmiş yani, ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Minecraft sevdiğim için böyle bir şey tercih ettik. Dur gel. Ama burada koruma bandı var. Açalım bir saniye. Bakayım Aliş. Dur.
Ver ver direkt yırtacağım yırtacağım.
Tırnağımla. Tırnağımla açayım bir. Heh. Şurayı da açayım tırnağımla. Oy. Burada var mı? Burada da varmış. Hı.
İçinde poşet vardı bence. Poşetin içine koymuşlardır. Bak dediğim gibi.
İstersen bunu düzeltelim, üstünde yap.
Minecraft ne yazıyor?
Ne o?
Böyle Minecraft'ta böyle bir tane işaret şeyi var.
O açılacak ama.
Ha.
Video açılmadı. Direkt böyle şey yapacak.
Bu poşeti açıyorsun.
Bunu düzelteyim mi?
Yırtılacak o poşet.
Şöyle yapalım bak. Koy üstüne bunun.
Yırtsana anne.
Dur. Hı.
Vallahi ben bile heyecanlandım yani.
Vay.
Buraya dök, buraya dök Aliş.
Vay. Oo.
Bu ne? Vay.
Kazma. Al.
Bunun üstüne falan mı takılacak?
Bak burada gösteriyor nasıl yapacağını bu arada. İçinde bir şeyler daha var. Beğendin mi?
Çok.
Sevindin yani.
Kutu içi kutu.
Oo.
Dur dur, öyle yapma, öyle yapma.
Dur, kutu içi kutu.
Sürpriz içinde sürpriz yapmışlar ya. Vay.
Ha.
Dök bakalım buraya. O ne?
Kum. Kinetik kum. Çok ilginç.
Aa, ne çıktı?
Bir sürü de yapma şey.
Ali Çınar.
Aliş. Çok güzelmiş ha.
Sandık karpuz çıktı.
Ali Çınar.
Ha, dediğim gibi koyun çıktı.
Bir de bu var.
Bir daha koyun çıktı.
Bunu buradan söküyoruz galiba.
Bitti mi?
Bitti. İçindekiler bitti. Bunu böyle kapatıyoruz.
Yok.
Üstüne.
Çok fazla şey çıktı.
Beğendin mi?
Çok.
Bakayım şurada.
Evet. Ali Çınar'ın ikinci hediyesini, sürpriz hediyesini de verelim. Bakalım beğenecek mi? Sağ eline dikkat et.
Yavaş yavaş. Elin acıyacak. Göster bakalım kameralara. O ne?
O da yıkama.
Lego Teknik. Ay, Lego City pardon. Senin en sevdiğin seri.
Bakayım açma.
Biz beğendik annenle alırken.
Sen beğendin mi?
Sen bunu gözün kapalı yaparsın bence.
Yaparız şimdi beraber.
Bu da az önce aldığımız hediye. Bakın. Ne bunun adı?
Koyun.
Bunun adına bakacağız ne olduğunu.
Minecraft koyun.
Tamam.
Hemen açıyorum şunu.
Keyfin yerinde mi? Mutlu musun? <laughs> Hadi bakalım Lego'yu da yap görelim. Nasıl Aliş? Nasıl? Çıkıyoruz.
Ha, ben de fotoğraf çek.
Video çekiyorum ya.
Çok güzel.
Fotoğraf çekeyim.
Ameliyat iyi geçti mi?
Çok.
Sabah geldik. Akşamüstü çıkıyoruz. Hadi salla.
Açma. Ay, kapıyı
Bas.
Çuma.
Biz geldik. Aç. Gel.
Bu ne Rüzgar?
Evet Ali Çınar. <laughs> Bu nasıl bir duruş? 10 Kasım'da ameliyat oldun. Ameliyat olmadan önce hastaneye gidene kadarki halini, ameliyat sırasındaki yani hastanedeki halini falan çektik. Şimdi üzerinden yaklaşık 18 gün geçti. Neler hissediyorsun? Ameliyat süreci nasıldı? Ağrısızı çok oldu mu? Bu süreçte nelere dikkat ettin? Neler yaptın? Senden dinleyelim.
Şu ana kadar ameliyatta hiç ağrısız olmadı. Öyleydi yani. Ameliyatta hiçbir şey hissetmedim. Öyle geçti ameliyat. Sonra uyandığımda biraz hediyelerime baktım. Ondan sonra eve geldik. Evde birazcık yattım. Bir de benim şuruplarımı aldık. Ondan sonra
Ne yedin bu süreçte?
ha doğru. Bir de Doktor sert şeyler yeme demişti. Mesela artık sabah kahvaltılarında eskiden hiçbir şey yemiyordum. Sadece buraya yumurta, peynir o kadar, bir de içecek o kadar. O kadar yiyordum ama artık yumurta, peynir, zeytin, salatalık, kefir. Öyle içiyorum yani. Öyle yiyorum.
Yani yumuşak şeyler yiyordun değil mi? Bir de ekstra özel bir mama tarzı bir şey almıştık.
Evet, durun göstereyim. Hemen şurada arada.
Yok yok, onu gösterme şimdi. Onu yemiştin, özel eczaneden almıştık.
Evet.
Böyle pipette içiliyordu aslında. Ameliyattan çıktıktan, odaya geldikten sonra biraz ağrın vardı değil mi? 2 saat boyunca bir yattın orada, biraz ağlamıştın. Ama ondan sonra bir şey olmadı aslında. Saat 10-10.30 gibi ameliyat olduk. Akşam da 4-5 gibi hastaneden çıkmıştık. Peki ameliyat olduktan sonra böyle daha rahat nefes aldığını falan düşünüyor musun?
Yani şu an geniz eti ve bademcikler alınınca çok güzel
Uyurken.
Babacığım.
oldu. Yani böyle diğer kameraya salla.
Ne? Ben de yiyeyim.
Abi izle hadi. Yani aslında daha rahat yiyorsun artık.
Ondan sonra evet.
Biraz dikkat ediyorsun yine sert yememeye ama en azından mesela daha önce
Boğazlarım bir de tam geçti. Yani şu an daha hafif acıyor ama yine de çok iyi.
biraz daha iyileşme aşamasındayız tabii. Biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Bu süreç zarfında yaklaşık 3 haftada basket ve futbola gitmedin. Hani spor yapmadın, koşmadın, dikkat ettin. Tam da ara tatile denk gelmişti zaten. Evde de biraz dinlendin. Yani bence güzel bir ameliyat geçti. Bu arada bademciğin özellikle sağ tarafı böyle yayılmış bir şekilde çok büyükmüş. Sol tarafta bir problem yok dedi doktor bey. Geniz etin de zaten çok büyükmüş. Biz en az 3-4 tane doktora seni götürmüştük. En iyisinin bu olduğunu söylediler. Çok sık sen hastalanıyordun, enfeksiyon oluyordu boğazın ve sürekli antibiyotik kullanıyorduk.
Evet. Sürekli bu antibiyotik zaten. Tüm doktorlar şöyle diyor. Sürekli antibiyotik içerse tabii ki de böyle olur diyordu.
Yani sürekli antibiyotik içmek iyi değil.
Vardı.
Ben de sattım baba.
Sürekli de dondurma yemeye başladın.
Baba
Onu da beğendin galiba. Aynen.
Anne dondurma var mı? Ya.
Peki hastanedeki hediyelerini beğendin mi?
Çok.
Ne almıştık sana?
Bir tane Minecraft oyuncağı almıştınız. Bir tane de Lego almıştınız.
Aynen. Özellikle Minecraft'ı biz de ilk defa aldık sana ve çok beğendik, sen çok seviyorsun diye.
baba.
Evet.
Dondurma vermiyor annem bana.
Peki son olarak Doktor Bey hakkında neler söyleyeceksin?
Çok sevdim doktoru. Seve seve gitmek istedim ona. Onda ameliyat olmak istediğim zaten hem iyi konuşması hem de iyi karşılaması. Bir de iyi yapması.
Evet.
Öyleydi. Bir de iyi hastaneci oldu.
Doktor
İyi, iyi, iyi.
her açıdan iyi bir doktordu değil mi? İletişim anlamında da, bizi karşılaması anlamında. Sonradan kontrole de gittik. Orada da gayet her şeyin güzel olduğunu söyledi.
Doktor Cem Bey'i, Cem Erdurak'ı çok beğendik. Herkese tavsiye ediyoruz.
Bir de çocuklar üstünde bize kitaplar da veriyor.
Kendi kitabı var ameliyat üzerine, değil mi?
Evet.
Orada ameliyata girmeden önce neler yapman gerektiği, ne olacağı hepsi yazıyor aslında.
Evet.
Tamam. O zaman videoyu kapatabiliriz. Bir kapanış yap bakalım.
Evet. Bay bay.